Valla bugün e, Türkiye için çok önemli bir şey. E, referandumda biz evet bu yasalar değişsin dediğimiz zaman arkadaşlarımızın büyük çoğunluğu on iki Eylülcülerin yargılayan, yargılanamayacağını, hayal peşinde koştuğumuzu falan söylüyorlardı.
Evet.
Bu bizim için çok e, güzel bir hediye oldu bugün. E, tabii bunu söylerken, yargılanmalarını memnuniyetle karşılarken bu yaşını başına almış, yaşlanmış insanlardan intikam alma peşinde değiliz. Bu anayasa maddelerini biz değiştirmek isterken, değiştirmesini isterken e, dünden intikam almak amacıyla değil, yarın Türkiye'nin önü açılsın düşüncesiyle o kampanyayı yapmıştık. Bu insanların yargılanabilir olmasından yıllar geçse de işlenen suçun yargılanabilir olması e, bir daha darbe yapmaya, ihtilal yapmaya, junta kurmaya tevessül edebilme ihtimali olan tiplere bir mesajdır.
Evet.
Bu da çok önemlidir.
Evet.
Türkiye'nin demokratikleşmesi, bölge devleti olması açısından çok önemlidir.
Evet.
Üzerindeki o deli gömleğini yırtması açısından çok önemlidir. Ya evet diyen arkadaşlarımız haklıydı. Keşke biz de evet deseydik.
Evet.
Vicdanı sorumluluk içerisinde izleyen çok sayıda e, ülküdaşımız var Anadolu'da. Parti taassubundan dolayı, parti genel merkezinin aldığı tavırdan dolayı hayır diyen arkadaşlarımız bugün vicdanı piş, pişmanlık içerisindeler ama pişman olmalarına gerek yok. Türkiye doğru yola girmiştir.
Evet.
İnşallah onlar da bu doğru yolda Türkiye'nin ilerlemesi için bundan sonraki süreçte demokratik katkılarını sunarlar. Şimdi tabii insan bir taraftan seviniyor. otuz yıl sonra da olsa devlet, bu millet, bu necip millet geriye dönüp hesap soruyor. Ama bir taraftan da bir burukluk içerisinde oluyor. Yani binlerce talimatla işkence yapan polis vardı, asker vardı, gardiyan vardı. Onlar çocuklarının yüzüne baktığı zaman ne hissettiler? Onu merak ettim çok açık söylemek gerekirse yani.
Evet. Yani o dönemde sessiz kalan e, tam tersine bu işkenceleri evet.
Evet. Ve aynı zamanda zulüm mekanizmasının bir aparat halinde olan insanlar neler hissetti? Yani biz çıkıyoruz, bas bas bağırıyoruz. Sol olsun, biz olalım. O günün şartlarında işte içeride duran Diyarbakır cezaevinde zulüm gören Kürt vatandaşlarımız olsun. Ama çıkıp bir tane görevli demiyor ki ya ben işkence yaptım. Vicdan azabı çekiyorum. Bu arkadaşların anlattıkları doğru. Veya bir tanesi demiyor ki ya biz görev yaptık ama işkence de yapmadık demiyor. Ciddi bir suskunluk içerisinde. Yani onların da kendilerini sorgulayıp kendilerini yargılaması gerektiğini düşündüm. Bu milletin, bu toplumun arınması açısından.
Evet.
Bu siyasiler kendilerine verilen role razı olmasaydı, o verili alanda siyaset yapmayı bıraksalardı, rahmetli Özal'ı bunun dışında tutuyorum biraz, biraz ama çok değil.
Evet.
Uzlaşmasalardı bu zulüm düzeniyle kırk yıl Türkiye'yi idare edenler, biz bu süreçleri yaşamayacaktık ve bu toplum bu kadar kaynağı, insanı, sosyal enerjiyi heba etmeyecekti. Şimdi ülkücülerin hepsi nasıl ki M H P'de değilse, Veya Büyük Birlik'te değilse, M H P'deki yöneticilerin hepsi de ülkücü falan değil. Eğer etkili ve yetkili yerlerdeki insanlar benim hassasiyetlerimle yoğrulup, benim hassasiyetlerime sahip çıkmıyor, benim frekansından yayın yapmıyorsa, zaten ben ona yabancılaşmışım, o da bana yabancılaşmış demektir. Şimdi M H P'nin durduğu noktalara bakıyoruz. Dün rahmetlik başbuğun durduğu, yanında durduğu ne varsa, karşısında, karşısında durduğu ne varsa yanında.
Savcılık soruşturma başlattı. Şayet dava açılırsa, Kenan Evren ve arkadaşları mahkemede yargılanırsa sizler de müdahil olacak mısınız?
Evet. Bizler de müdahil olacağız. Binlerce, yüz binlerce ülkücü, devrimci, adli mahkum, P K K'dan sorgulanan herkesin de devrimci e, e, şey, hmm, davacı olması için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Her türlü desteği vereceğiz.
Yani mahkeme salonunda yer alacaksınız ve müdahil olarak sürece katkı sağlayacaksınız.
Her türlü her türlü desteği yapacağız. Herkese her türlü desteği yapacağız. Niye? Bunlardan intikam almak için değil. Bundan sonra kimse böyle bir şeye tevessül etmesin diye.